Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Metro Exodus'un 4. bölümüne devam ediyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapacağız şimdi biz? Ha. Oğlum, ha geldik gidiyoruz. Geldik gidiyoruz.
Zaman böyle de geçiyor hayat.
Emmoğlu, ne yapıyorsun? Birkaç bir şeye bakacağım. Evet, şimdi nereye doğru gidiyoruz? Şöyle şöyle gideceğiz. Nereden ineriz?
Artyom, we are in position, awaiting orders.
Tamam anlam. Sana şeyi vereceğim ben. Sen rahat ol. Infoyu vereceğim ben. Bekle beni, geliyorum. Ben niye buraya çıktım? Aksiyon olsun diye. Şimdi ha, buradan böyle gidebiliriz şimdi. Ne var burada? Ne gördün? Ha, tekne var. Tekneyi gördüm. Tamam. Karşıya mı gideceğiz? Şimdi karşıya geçelim. Şu dangalaklar gelmeden hemen. Hiç uğraşamam şimdi onlarla. Vitaminsizler ya. Abi gerçekten rahatsız edici ya. Evet. Şimdi şöyle soldan. Lan. Yani ne gerek var şimdi geldim buraya. Kim sana gel dedi. Bak bak bir daha bak. Pat. Hatta. Hatta gitti. Hemen haritaya bir daha. Şöyle.
Artyom, I see you. Come up here on the crane.
Tamam ya abla. Hayatım birazcık sabreder misin lütfen? Bak burada gelmeye çalışıyorum. Etrafta yaratıklar var ama sen hiç yardımcı olmuyorsun bana. Şimdi salacaklar üstüme. Bak. Bağırıyorlar manyaklar. Seni görebiliyorum. Yok vince gel bilmem ne. Hop hop hop. Manyak seni. Lan gene saldırmayacaksın değil mi üstüme? Tokatlarım ha.
Oğlum o ses bu alttan geliyor değil mi? Şuradaki dangalaktan geliyor. Ne var? Ne var? Ne bağırıyorsun bir saattir? Tamam kaçıyorum ya. Ya da gaz maskesini takalım. Niye kaçıyorum ki hemen? Kolay buldun kaç. Abla abi sen çok patlıyorsun. Onu yapmayacaktık. O sesi vermeyecektik. O ses sıkıntı oldu. Ananı <laughs> Ay çok iyi.
Bakayım vallahi geri zekalı.
Bir alıklık var bende değil mi? Bir mallık var yani. Bunda çok heyecanlanıyorum oyun oynarken sanırım. Ondan böyle oluyor. Biraz sakin kalsam aslında her şey yoluna girecek de.
Aynen. Bana şunu.
Herhalde sakin kalamadığım için maskeyi de takalım. Geç abi geç geç geç. Aynı hatayı yapma bir daha. Burada ne var? Muması seni. Bak bundan bahsediyorum. Patlıyor. Neyi patlıyor? Neyi patlıyorsun acaba? Bunu ışığı yaktık. Burada bir şey var. Hissediyorum ben. Ama ne tür bir şey var onu bilmiyorum yani. Bir şeyin olduğu kesin ama inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Şu an bilmediğimiz yerlere giriyoruz. Oy lan. Çık lan. Bak orası suymuş arkadaşlar. Ha bizim adammış o.
Hey, here, I'm over here.
They have about 15 guards. 4 at the tugboat ladder, sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam.
Ne oldu lan?
I'm in position.
Oğlum hemen pozisyona girdik lan.
I can see a guard.
Ne oluyor oğlum ya?
Duke is to the left of the hangar. Come in.
Duke in position, ready to pick the guard off.
Idiot is on the far crane.
Abi hemen aksiyona girmeyedik ya.
Ready for action.
Niye hemen aksiyona girdik?
Got a mark on everyone on the pier.
Hayır ben istemiyorum.
Crest has scouted out the basement.
There's only two of them here, busy repairing something, so this seems to be the best spot for quiet entry.
Well, Artyom, we're all set. You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same.
Ha.
Yeah, it's no fun beating up immature soldiers like them.
Ama ben şimdi planlamadım ki sessizce.
Cut the chatter. All right, Artyom, you're in charge.
Tamam da.
You call the shots.
Tamam bak. Şimdi
Okay, well, it's high time we started. So try to get on that tugboat. We'll give you cover. Let's go over the plan one more time. Once the tugboat is in our hands, Sam, Idiot, and I will go back to the Aurora, while Artyom, Duke, and Krest take the boat to the bridge. Good luck, everyone.
Look, you climb aboard there. I'll distract them.
Are we going to lose this time?
You get on. I need a way for them to pass.
Stay in shadow.
20 clicks from there. Fuck those assholes.
What did we forget here, I wonder? You're talking about the outpost?
Hey, what's that down there?
We're going to get much of anything from guarding this place.
Yeah, the last time we were there, those fucking so-called vigilant watchmen made a sieve out of our bridge.
Safe. Run a search pattern here! I want him found at once!
İşte bunu bekliyorum.
Open fire! He's been spotted!
He's been spotted değil anasını satayım.
Took him out!
Öyle değil işte o. Bir plan yapmadım ben, kafamda bir şey yapmadım. Hemen dediniz ki bana şuraya gireceğiz, buraya gireceğiz. Vallahi öyle bir baştan başlarım ha.
<clears throat> One down.
Bizim adam herhalde ha. Bizim adama sıkıyorum. <laughs> Lan pezevenk ne sıkıyorsun bana? Man down tabi lan deli. Tabii ki man down. Sen ne zannediyorsun? Burada var mı bir şeyler? Ben oradan sessiz sessiz de geçerdim de. Bak bak nasıl kaçıyorlar.
Got him.
Neye akladın kız, ben vurdum. Akladım onu. Neye akladın? Bunu da aldık. Başka ne var? Sıkmayın lan, ne sıkıyorsunuz? Terbiyesizler. Şurada bir tane adam halledecek.
Söndür şunu. Hello motherfucker. I'm here. Kaptan.
Shoot! Don't shoot! I can pay the goods.
Yanalım vali kaptan.
Take them! You can take the goods!
Stay calm, it's us!
İndir lan elini. İndir. Lan vitaminsiz. Ne yapıyorsun? Gemiyi mi kaçıracak?
Great job, Artyom.
Lan bir şey yapmadık oğlum ya. Paldır küldür girdik sizin yüzünüzden.
Artyom, all of our guys are fine. You did great.
Lan oğlum bir şey yapmadım lan. Götümü kaldırmayın.
A shame we couldn't do it quietly.
So,
Bak oyunu şimdi baştan başlatırım ha, delirtmeyin beni.
you guys
Oğlum sakin ol lan.
Anna, hayatım seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. İleride görüşürüz mutlaka. Ama şimdi limandan ayrılıyorum.
Man your stations.
Bilmem anlatabildim mi?
about halfway there.
Hadi öpüldün.
Until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning when the fog is the thickest and they are sleepy after the morning prayer.
Oğlum çok konuştun, hadi şuraya. Anna! Hayatım bay bay. Evet işte burayı sessizce halledeceğiz.
Artyomich, Duke, we're on final approach. There. See that fire at the very top?
Evet.
That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, блядь. Closer to God at the top, you see. That's where you have to go. I'll distract the guards now.
Oğlum arkamdan mı konuşuyorsun? Ne yapıyorsun? Dayadın mı bana?
Hey, you ashore! Catch the line!
Ready! Hey, sailor! What did you do to your barge? What you gonna sell now?
Oh, you're so funny! Jackass, блядь.
<laughs>
So, Artyom, shall we move?
You have a tarp, funny man?
Whoever gets there first wins.
We rammed some driftwood at the stern, ripped the whole side apart.
Break a leg.
Had to run the barge ashore.
Artyom, Duke, the Aurora is quietly moving into position. We'll be ready to act on your signal.
So, brothers, why are we here?
Roger that, sir. We're on it. Over.
Because they have arrived. Just like Father Silantius foretold.
Evet. Şimdi başladık işte sessizce hareket etmeye.
Satan's slaves! It's like you missed the morning sermon.
Well, I didn't.
One day you are going to get sent to fight demons for that.
Oo, ne ara gördün lan beni? Nereden gördün anasını satayım?
But it's so early. Just tell me what he said.
Buradan gidilmez. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle ateşleri söndüre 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 gideceğiz.
Like it was foretold.
Ne yapacağız? Ateşleri söndüre söndüre gideceğiz.
Took the boat, went there and searched the place. But
Sessizce, kimseyi uyandırmadan.
And her witch spawn escaped in all the confusion.
Yılanı uyandırmadan abi.
Rumor that people saw her with the
Sessiz sessiz. Bak karşıda bir tane dallama var.
Who knows?
You see, Simon's back.
They are May the Tsar fish devour them.
Back? But he and Kirill vowed to eradicate all the demons.
Yeah, they lay murder on their minds for Simon.
You don't just come back after that.
Yok yok.
Ask anyone. They got captured by heathens, but...
Ben yokum, ben yokum. Ben yokum lan. Namussuz.
You know, I've been thinking, what do those heretics want here?
Old Simon just got cold feet, that's all.
Oo.
All the stories people
Ben yoktum da.
They just want to get to the other side, that's all.
tell not to go. No, he did not. He came back and made a huge fuss at the church and got his way too.
Then what's so nice over there on the other side?
Hey, brother.
Now we will be praying for that heretic instead of Simon.
Everyone is looking for better life.
You got that?
Which is where?
Oh, God.
Where? For a heretic? It would
It would
Where we are not.
please God, though.
Oo, bir tane de burada var.
Why is that?
What next?
We are the just ones.
Ha, buradan alttan gideceğiz.
Then we must make the sign of the cross, kiss the altar, and to the demons.
Az daha patlıyorduk ha.
Yes. What about Kirill?
Well,
Explain it better. Why is it better where heretics live?
He's the one who's going to do the praying. Because
What's the point of explaining it?
Burada bir şey yok.
Already.
Don't you worry.
Sessiz ya abi.
Your eyes are young, and shout if you see anything.
The four eyes didn't come back.
Got that?
God save his soul. No. Yes, even going to things not
Me off. Should have done her in right there.
The heretics live.
Bunu mecbur öldüreceğiz artık.
Get anybody return.
Öldürelim hatta. Çok güzel duruyor ölmek için.
People return from demon killing trips.
Ama içeri bir girerlerse
Well, how about I come with you? We'll go together for sure.
lan kardeş bayıldım diyecek.
Just shield us from the touch of evil and the breath of evil and from its temptation. And save our souls the way you saved our lives, to serve your will and confirm your power here on earth again, just as you have confirmed it in heaven.
Kardeş diyecek bir uyandım. Kendimde değilim. Oğlum ben nereye geldim lan?
And give us strength to triumph over Satan's minions and punish us should we prove unworthy.
Ne var burada? Tamam, ignore that de. Burada? Rafet dur. Sakin ol. Bir nefes al. Ha, şey var burada.
Artyom, I'm
Hadi lan oradan manyak. Abin yılan oğlum, yılan.
Yılan ol bakayım abine.
And the skies rained missiles, and the ground burned to ash, and the cities boiled, and people turned into shadows. But our cloister survived, for the faithful reside here. And the Lord in his mercy and wisdom has chosen one among them who goes by the name of Silantius. And so speaketh the Lord, I will be with you and will keep you safe, provided you are true in your devotion. Provided you reject satanic technology.
Görüyor musun hareketleri? Bak bak. Lan. <laughs> Hareketi gördün mü? Bak bunu hiçbir yerde göremezsin. <laughs>
And the ground burned to ash,
Acaba soldan mı gideceğiz ya?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ya ne bileyim ben.
people turned into shadow.
Şu abi bir öldürelim.
But our cloister survived, for the faithful reside here. And the Lord in his mercy and wisdom has chosen one among them who goes by the name of Silantius. And so speaketh the Lord, I will be with you and will keep you safe, provided you are true in your devotion.
Hayır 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 hayır. Ya.
Provided I will be with you and will keep you safe, provided you are true in your devotion.
Ha, Allah'tan burada başladı bu sefer.
Provided you reject satanic technology. We reject.
Evet, geçtik şimdi buraya.
And even more so, do you reject Satan's deception? That thing they call electric current.
Buradan gidiş yok değil mi? Sonra patlamayalım.
The cursed gift the enemy gave to the fools, so that they would fancy themselves above reproach, above God, and more powerful than him. We reject.
Yukarıda şey var.
Amen, my children. For the electric current is Satan's temptation and his poison.
Yukarıda bir şeyler dönüyor ama.
Only those who reject electricity will be allowed into the kingdom of God. Only those who remain unsullied by its corruption will be let through by the Tsar Bridge. Glory to the bridge! So let us not fear the heretics at our door. The ones who would attack our cloister. Even with their iron Standing before us, stinking of machine oil and shining its heretical light upon us.
Sessiz sessiz. Abi sen ne anlatıyorsun amınım ya?
We will not falter. Let us will never get past this starfish.
Selamünaleyküm.
So you got the damned heretics.
<laughs>
You took Katya, and now you have me.
Damn, you are quick, Artyom.
Tabi lan deli.
Over, we're just passing through. Let us through peacefully, our guys won't shoot. We've been easy on you people the whole time. And Katya asked us to take her along herself. Do you get me?
Sure thing. First you kill off the local cutthroats, and then you switch to us. Will you kill elders and children too?
Oğlum biz kimi öldürdük lan?
Or have you drunk enough blood already? Leave us for good now. God may punish you for your sins, but my responsibility is to tend my flock.
That's a good boy.
Hear me, brothers! Hold your fire! You hear me? I'll excommunicate everyone who shoots! Well, I did all I could. Just don't shoot. And tell the driver to keep it slow. The bridge is in shambles, so don't stop, or the bridge might collapse. You will have to jump.
Aurora, Duke here. We've reached an agreement.
Leave the lever to me.
They will let us through if we don't shoot and move slowly. And don't stop. I repeat, do not stop. Over.
Hear you loud and clear, Duke. We're out. All hands, hold your fire until ordered.
Artyom, let's jump! Well, that's a job well done, huh? <laughs>
Tabi lan. Kardo. Ayıp ediyorsun ha. Yılan gibiyim yılan.
We left.
Efendim hayatım.
Artyom.
Aşkım günaydın.
Wake up, dear.
Hadi. What's up?
Is he up yet?
Alyosha ne istiyorsun lan?
Artyom, the colonel wants you on the bridge.
Tamam git 2 dakika yengenle bir şey konuşacağız.
See you later.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep.